Irene Triplett, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden emekli maaşı alan son kişiydi. otuz bir Mayıs iki bin yirmide doksan yaşında vefat etti. Hayatı, önemli bir gerçek dışında oldukça dikkat çekiciydi. Kendisi, Amerika Birleşik Devletleri İç Savaşı'ndan sonra Birleşik Devletler hükümetinden emekli maaşı alan son kişiydi. Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde, yirmi birinci yüzyılda yirmi yıl önce ölen bir kadının, yüz elli beş yıl önce sona eren bir savaştan nasıl emekli maaşı aldığını öğrenin. Irene Triplett bin dokuz yüz otuz yılında, Amerika Birleşik Devletleri İç Savaşı'nın sona ermesinden altmış beş yıl sonra Kuzey Carolina Wilkes County'de doğdu. İç Savaş emeklilik maaşını nasıl aldığı, doğru olduğuna inanmayacağınız hikayelerden biridir ama hesap yaptığınızda gerçekten de doğru olduğunu görürsünüz. Babası İç Savaş gazisi olan Mose Triplett'ti. Hem konfederasyon hem de birlik için savaşmış olma ayrıcalığına sahipti. Gettysburg Savaşı'nda savaşan elli üçüncü Kuzey Carolina Piyade Birliği'nin bir üyesiydi. Gettysburg'a giderken Mose hastalandı ve hastaneye kaldırıldı. Hastalık muhtemelen hayatını kurtardı çünkü birliğinin çoğu savaş sırasında ya öldürüldü ya da yaralandı. İyileştikten sonra konfederasyonları terk etti ve birlik için savaşan üçüncü Kuzey Carolina atlı piyadesine katıldı. Birim, komutan Albay George Washington Kirk'ten sonra Kirk's Riders olarak biliniyordu. Savaştan sonra Mose Kuzey Carolina'ya döndü, evlendi ve bir aile kurdu. Karısı Mary bin dokuz yüz yirmide vefat etti. Birçok yaşlı iç savaş gazisinde olduğu gibi, emekli maaşları düzenli bir gelir kaynağı olarak kabul edildiği için, özellikle büyük buhran sırasında genellikle daha genç olan ikinci bir eş alırlardı. Mose bin dokuz yüz yirmi dörtte yetmiş sekiz yaşındayken, yirmi dokuz yaşındaki ikinci karısı Alita ile evlendi. Musa ve Alita'nın beş çocuğu oldu. Onlardan biri olan Irene, bin dokuz yüz otuzda Musa seksen üç yaşındayken doğdu. Babası bir iç savaş gazileri toplantısından eve döndükten sonra doksan iki yaşında öldüğünde Irene sadece sekiz yaşındaydı. Irene'in bilişsel bir engeli vardı ve bu da onu babasının ölümünden sonra bir gazinin çaresiz çocuğu olarak babasının iç savaş emekli maaşını almaya devam etmeye hak kazandı. Babasının bin dokuz yüz otuz sekizdeki ölümünden kendi iki bin yirmideki ölümüne kadar her ay yetmiş üç nokta on üç dolarlık emekli maaşı aldı. Bu tutar hiçbir zaman enflasyona göre ayarlanmadı. Hayatı boyunca yaklaşık on yedi bin dolar aldığı tahmin ediliyor. Son iç savaş emekli maaşını almış olmasının yanı sıra, aynı zamanda bir iç savaş gazisinin son çocuğuydu. Bir iç savaş gazisinin sondan ikinci çocuğunun da ilginç bir hikayesi vardı.
iki bin on sekizde Fred Upton doksan yedi yaşında vefat etti. Babası bir iç savaş gazisi ve bin sekiz yüz doksan dörtte seçilen Wisconsin eyaletinin eski valisi William H. Upton'du. Genç kadınların kendilerinden çok daha yaşlı erkeklerle emekli maaşları için evlenmesi nedeniyle, son iç savaş gazisinin dul eşinin ölümü de çok uzun zaman önce olmadı. iki bin sekiz yılında Maudie Hopkins doksan üç yaşında öldü. bin dokuz yüz otuz dörtte on dokuz yaşındayken, Konfederasyon ordusunda on altı yıllık bir asker olarak görev yapan seksen altı yaşındaki William Cantrell ile evlendi. Birliğin son dul eşi, iki bin üç yılında vefat eden Gertrude Vaneva'ydı. İç savaşın hayatta kalan belgelenmiş son gazisi, bin dokuz yüz elli altıda yüz altı yaşında ölen Albert Wilson'dı. Minnesota'nın ilk ağır topçu alayında on dört yaşında davulcu bir çocuktu. bin dokuz yüz elli altı yılında Bir Sırrım Var adlı T V yarışma programında Samuel Seymour adında doksan beş yaşında bir adamın yer aldığı bir bölüm vardı. Panelistler konuk arayan kişinin ne olduğunu tahmin etmek zorundaydı. Samuel Seymour, Abraham Lincoln suikastının hayatta kalan son tanığıydı. Fort Stedman'a götürülen ve başkanın karşısındaki balkonda oturan beş yaşında bir çocuktu. Amerika Birleşik Devletleri'nde köle olarak doğan hayatta kalan son kişi, bin dokuz yüz yetmiş ikide ölen Peter Mills'ti. bin sekiz yüz altmış birde köle olarak doğdu ve yüz on yaşına kadar yaşadı. Bir kişi hem köle olarak doğmuş hem de Ay'a inişi görecek kadar yaşamıştır. Devrim Savaşı'nın hayatta kalan son gazisi, bin sekiz yüz altmış sekizde yüz dört yaşında ölen John Gray'di. Hem devrimi hem de iç savaşı görecek kadar yaşayan tek insanlardan biridir. İşin garibi, George Washington'un Mount Vernon'daki malikanesinde doğdu ve babası Devrim Savaşı'nda öldü. Napolyon'un ordusunun hayatta kalan son gazisi, bin dokuz yüz üçte yüz sekiz yaşında ölen Polonyalı bir adam olan Vincent Markowitz'ti. Ve bin sekiz yüz on iki Savaşı'nın son gazisi, bin dokuz yüz beşte yüz beş yaşında vefat eden Hiram Crank'tı. iki bin on bir yılında yüz on yaşında vefat eden Amerikalı Frank Buckles, Birinci Dünya Savaşı'nın hayatta kalan son gazisi oldu. Demograflar, İkinci Dünya Savaşı'nın son gazisinin iki bin kırk dört yılı civarında vefat edeceğini tahmin ediyor. Muhtemelen çok genç yaşta savaşan ve en az yüz on yaşına kadar yaşayan biri olacak. Bazı insanların hayatlarının böylesine inanılmaz bir zamana yayılabilmesi ve bizim de onlarla örtüşen hayatlara sahip olabilmemiz ne şaşırtıcı. İç savaşın çok uzun zaman önce olduğunu düşünüyoruz ama tüm bu olayları yaşayan insanlardan sadece iki ya da üç kuşak uzaktayız.
Spotify veya Apple Podcast üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastlar arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.